Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammet, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar pes 2017 myclub'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 52.000 GP'miz kalmış olmuş bugün. Evet, 52.000 GP nasıl yaptım bilmiyorum. Nereden geldi bilmiyorum. Hediye olarak 10.000 GP 10.000 GP geliyor. 52.000 GP'miz olmuş. Dedim ki başlarken başlamadan önce bir iki tane top açalım dedim. Ve gidip Ronaldo'yu çıkaralım. Hemen hiç uzatmadan bastım, GP ile öde diyelim. Evet diyelim. Gerçekten gaza geldim şu anda ve çok güzel bir oyuncu çıkarmayı düşünüyorum. Şimdi yine bastım gümüşte. Siyah top gelirse çok... Evet, gümüş top geldi. <laughs> Kaleci geldi bir de. Oh. <laughs> Ben bir tane daha top açacağım. Hayır, kabul etmiyorum. Bir tane daha top açacağım, sonra iki tane maç yapacağız. Hazır mısınız? Ha, tabii ki de hazırsınız. Her zaman hazırsınız. 10.000 GP. Evet, tabii ki de açacaksınız ve bana Messi ve Ronaldo'yu vereceksiniz. Siyah topun üzerine basacağım. Bastım. Give me siyah bro. Give me siyah. Altın da kabulüm. Altın da çok güzel bir kabulüm olabilir. Güzel bir altın oyuncu verirsen. Ya bir kaleci istemiyorum ya. Vallahi yeter ya. Bıktım kaleciden abi. İstemiyorum. Casillas'ım var. Neuer'im var. Sirigu tamam, hoş güzel de. Casillas'ım var. Neuer'im var. Ben ne yapayım Sirigu'ya abi? Bu sefer kaleci çıkmayacak, inanıyorum. Kaleci çıkmazsa daha top açmayacağım. Kaleci çıkarsa GP'm bitirene kadar top açarım bak, yemin ediyorum. Kaleci çıkmasın lütfen. Siyah top üzerinde basacağım. Nerede siyah top? Siyah topu ver bana hadi, neredesin neredesin? Gelmiyor bile, siyah top buldum. Buldum. Abi hadi. Gümüş güzel. Pardon, altın. Lütfen. Kaleci değil. Ama koşmuyor. Fuck you. Danilo. Tamam, Danilo da çok kötü değil. Sağ bek oyuncu 82. Kullanabiliriz. Tamam yeter. Daha fazla top açmayacağım. GP'mizi bitirmek istemiyorum. Çok GP harcadım. Tamam o zaman. Kadromuzu ayarladım. Sağ bekimizi koydum. Yerleştirdim. O zaman rakibimizi arayalım. Rakibimizi bulsun ve maçımıza başlayalım. Allah şükür rakip buldu ya. Oğlum bu rakip bulması niye bu kadar uzun sürüyor? Allah. 10 dakika sürüyor rakip bulması. <laughs> Her neyse. Bakalım takımın nasılmış arkadaşın. Bir Higuain görüyorum. Witsel görüyorum. Witsel'ı çok iyi hatırlıyorum. Eski FIFA serimde vardı galiba. Pique var. Dani Alves. Yedeklerde Van Persie'yi görüyorum. Hadi bakalım, hava yağmurlu galiba. Veya bozuk hava, anlamadım. Ama arkadaş başlıyor. Biz deplasmandayız. Haydi bakalım, maçı yenmemiz lazım. Gerçekten artık maç yenmemiz lazım doğru dürüst. Böyle bir seriye bağlamamız gerekiyor. Bu nasıl yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Ve korkuyorum arkadaşlar. Kaybetmekten korkuyorum artık. Tamam, sustum. Hadi maçı oynayalım. Hiç hoş gelmiyor şu anda. Çok güzel durdurduk. Bırak şöyle araya. Güzel. Aha. Al onu. Adamsın be Neymar be. İşte bu. İşte bu. Oraya pas verme, şimdi değil. Şimdi değil. 3 kere basarsan tam kafaya gidiyor demiştiniz. Yalancı yerden atıyormuş 3 kere basınca. <laughs> Birisi yorumda yazmıştı. Yalancı. Aa, aha. Ah.
<laughs> Aa, yalan söyledi biri bana yorumda ilk defa. Ayıp ettiniz gençler. Gerçekten ayıp ettiniz. 3 kere bastım yerden attı. Yalancılar. Yalancılar değil. Birisi yalan söylemiş sadece aslında. Hayır. Neuer'sin sen, ne yapıyorsun?
Listen, the big names earn their reputation for precisely the reason we've just seen.
Neuer. Neuer, Neuer.
Caliber of making their presence felt, and here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more.
Sonra ben sinirlenince gerizekalı oynamayı bilmiyorsun, oyuna sinirleniyorsun diyorsunuz. Bu neydi? Bu da benim hatam. Özür dilerim. Kaleciyi ben kontrol ediyordum değil mi? Aynen, oynamayı bilmiyorum. Kaleciyi ben kontrol ediyordum. Şu anda hiç hoş değil. Adam niye bomboş orada abi, affedersin de. O adam niye bomboş? Vallahi şöyle hatalar olunca direkt oyundan kopuyorsun. Çok sinir oluyorum ya. Bildiğin gerçekten oyundan kopuyorsun direkt. Geri dönemiyorsun o hatalar yüzünden. Bu ne oluyor abi şu anda maçta? Ne oluyor abi ya? Tamam. Hadi oğlum. Lütfen gol atmamız lazım. Hadi ver şöyle. Bırak şöyle. Çok güzel. Gömçür oğlum. Durun gençler, odaklanmam lazım. Gerçi odaklanıyorum da takımın da odaklanması lazım. Sonra da kazanmamız gerekiyor. Ve bu adamın taktiğini çözdüm. Bu adamın taktiği sadece ver kaç. O kadar. Başka bir şeyden ibaret değil. Ve orta ve gol. Fuck you. Aa! Atamadı. Abi benim ortalarım niye böyle gitmiyor? Anlamıyorum gerçekten ya. Taktiğim var diyorum. Yok, yorumda da gelmiyor hiçbir şey onunla ilgili. Bir tane geldi, o da 3 kere basarsan tam kafaya gidiyor demişti birisi. İnandım. Yerden attı. <laughs> Güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Erken orta deneyelim bari. Aha!
Crosses in a low one.
Bu benim ortam. Bir de başkalarının ortasına bakın.
Drilled in low.
Ha! Abi! What the fuck?
It's anyone's ball.
What the fuck yani? O ne ya? O ne ya? Abi o ne ya? O ne? Şöyle, şöyle, şöyle.
Ibrahimovic.
Bırak şöyle sonra.
Ibrahimovic.
Keşke bırakmasaydım. Aha. O ne? İbra'nın oradan geçeceğini tahmin edemedim. Hadi. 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 İşte bu. Soyunacaktım ama hemen geçti. Uf. Tamam, odaklanmam lazım. Şu anda odaklanmam lazım. Bu maçı sakin oynarsak kazanacağız. Tamam bak. Şu anda acayip sakin oynayacağım. O kadar sakin oynayacağım ki 3-5 tane gol <laughs> atamayacağız. Şaka yaptım. Ama sakin olursak kazanabiliriz hadi. Sonra şuraya vereceksin. Sonra şuraya. Sonra şöyle. Mükemmel. Mükemmel. Sonra az basıp güzel bir orta. Sonra kafayı vuramayız. Çünkü kaleci açılır ve topu ıskalamaz. Benim kalecimin yaptığı gibi değil mi? Aha. Hayır. Çok güzelsiniz. Uzaklaştırın. Güzel. Şöyle bırak. Yukarıda kaçsın. Ama vermeyelim şimdi. Verirsek kaybederiz. Şöyle. Çok güzel. Hop. Hadi adamsın. Sen kimsin bilmiyorum ama vuralım. Olmadı. Neymar. Şöyle ver.
Tekrar şöyle ver. Güzel. Buraya. Araya bırakırsak mükemmel olur ama. Onun kalecisi ıskalamıyor tabii ki de. Neuer'in yaptığı hatayı yapmıyor ve golü atamıyoruz. Hayır, hiç de güzel değil. Hiç de güzel değil. Şu anda mükemmel. Devam ederseniz, o topu alırsanız mükemmel olur. Alın artık ama dönen topu falan alın artık. Lan 10 tane top döndü, ben daha hepsi adama gitti ya. Kimse mi dalmaz toptan sonra da aldıktan sonra? Aa, berbat. Berbat. <laughs> Tamam, gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. Ben de yapıyorum çok hata. Aha, 90+1. Son bir pas ya. Yahu bir pas ya. Tek yapması gereken güzel bir pas atması ya. Vallahi bu ne ya? Ne ya? Güzel bir pas atman gerekiyor ya. Bir pası güzel atsan, bir pası geçirsen yahu gol atacağız takım. Pas getirse gol atacağız. Hayır ama yok. Geçiremiyor takım ya. Geçiremiyor abi.
Industry from both sides here.
Ha, gole bak.
On that alone, I think it's been quite an interesting encounter.
İzlemek bile istemiyorum. İzlemek bile istemiyorum ya. Kazanacağım maçı kaybediyorum. Yemin ediyorum kazanacağım. Neuer maçın adamı olmuş. Puh, sıfatına tüküreyim senin Neuer. Bok maçın adamısın sen. Senin yüzünden maçı kaybediyoruz. Maçın adamı diye bir şey alıyor. Yıldız alıyor. Gerizekalı aptal. Tamam, berabere kaldık. Sıkıntı yok. Berbat bir gol yedik ama neyse. Genelde her zaman olur. Geçen bölümde berbat 2 tane gol yedik. Bu bölümde bir tane yedik. Hadi bir tane daha berbat bir gol yiyelim de yine 2 olsun. Evet, yeni bir rakibimizi buldu. Bakalım bu rakibimizin takımı nasılmış. Mario Götze'yi görüyorum. Çakma Suarez'i görüyorum. Pique'yi görüyorum. Handanovic'i görüyorum. Başka pek birini göremiyorum. 94 kimyası var bizim, 87 kimyamız var. İki takım da güzel. Bakalım kim kazanacak? Tabii ki de ben kazanacağım. Fuck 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 fuck. Uzaklaştırın artık. Oh, oh. Çok korkunçtu. Çok korkunçtu. Bir daha yaşamak istemiyorum onu. Aha bırak şöyle. Sonra şuraya bırak. Güzel. Şöyle bırak. Yukarı tekrar bırak. Mükemmel. Aç ortanı. Keşke kontrol etmeden açsaydın ortanı. Olsun. Gibson bıraktı. El, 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 el kim? Aç orta. Çok güzel be. Mükemmel be. Garip bir şey oldu ama ilk golümü biz attık. Hele şükür. Hele şükür. Gerçekten artık gol atamayacağımızı düşünüyordum, biliyor musun? İbra'yı aldık. İbra'yla gol atamıyorduk yani. Neyse, başardık. İlk golü bulduk. Haydi galibiyeti korumamız lazım şimdi de. Hadi be oğlum. Adamsın be oğlum. Hadi bir orta gol daha atalım. Oh. Oh! Ah, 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 ah. Ne oldu lan? Uzaklaşmamız lazım top. Topu kaçır, topu kaçır. Şuraya bırak. Güzel. Aç araya, aç araya. Çok güzel. Alex Vidal. Dön arkaya. Aç ortanı. Çok güzel bir orta. Hadi be. Yine bir voley atıyorduk. Ama hiç hoş değil şu anda. Hiç hoş değil.
Niye dönmedi? Fuck this shit. Oh! Nasıl atamadı lan? Abi yazık.
Deal with the was a lovely dribble down the flank, but really they've got to double up to try and stop that.
Vallahi yazık. <laughs> Mükemmel bir ortaydı. Mükemmel bir kafaydı ama nasıl o kafa girmedi, gol olmadı anlamadım ben de.
And I think with the attempted goal too, they were a little fortunate.
Neyse, üzülmedim. Mutluyum. Benim işime geliyor. Ortası bomboş, ben bıraktım. %100 benim hatam ama bunu toparlayabiliriz. Bunu toparlayabiliriz. Çok erken bir şut attı adam. Çok erken bir şut attı adam.
Well, I can only add that he's got reflexes that are in perfect working order, Peter.
Birazcık daha ilerleyebilirdi. Defansım mükemmel değil çünkü benim. Adamın forveti iyiydi sanırsam.
That was very good to watch.
Hatırlamıyorum forvetini de. Devam edebilirdi yani biraz daha.
That looks like stay for a while.
Abi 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 abi.
He scored! And it's another really good show of character. I love the spirit and togetherness this never know when.
Son dakika niye gol yedik? Niye son dakika gol yedik? Moralimiz yüksek geçseydi ikinci yarıya. İkinci yarıda atsaydın golü.
Dashing forward at pace.
Çok güzel. Hadi Neymar, koşmaya devam et Neymar. Hop hop. Hadi be, ondan açılsaydı gol atardık. Vallahi atardık.
It upfield is in.
Şöyle ver. Şurada. Abi nereye bıraktın ya? Gerizekalı. Hop. Hadi oğlum.
Loose.
A, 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 what? Abi nasıl ya? Nasıl nasıl nasıl? Aa, hayır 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 hayır, izin vermeyin. İzin vermeyin. Hiçbir şey yapmasa izin vermeyin. Lütfen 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 lütfen. Ah, atamadı. Hadi. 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 Yes, işte bu. Ulan Neymar, sen olmasan var ya İbra bir şey yapamıyor. Yemin ediyorum kiralık diye mi yapamıyor anlamadım ha. Tamam, İbra bir tane gol atmış olabilir ama yeterli değil abi. Bir tane gol atıp bırakıyor bildiğin İbra. Lütfen bu kornerden kurtulalım. Bu kornerden kurtulursak maç bizde. Son dakika gol yersem çok üzülürüm abi. Acayip üzülürüm. Gerçekten mükemmel üzülürüm. Hayır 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 hayır. Bitti. 2-1 kazandık. Son dakikada gol yedik. Son dakikada gol attık.
Whatever the shortcomings on either side, found a way to win it, and they can take great satisfaction from
Abi yorucu maçtı. Vallahi yorucu maçtı. Neymar maçın adamı olmuş. Maçı kurtardı. Vallahi Neymar maçı kurtardı. Bir kere beraber kaldık, bir kere kazandık. Mutluyum. Gerçekten mutluyum. Kaybetmedik. Mağlubiyet yok. Eğer bir tane daha maçta beraber kalırsak veya kazanırsak klasman atlıyoruz. 10. klasmana geçiyoruz. Hayır. İbra. Durun bari bir tane şey forvet topu açayım ya. En iyi temsilciden bakalım. Santrafor topu, forvet topu bu. İhtiyacımız var yani, altın gelsin yeter. Gümüş gelmesin, altın gelsin, mutluyum. Böyle koşan bir altın gelirse GG yani. Üzdü gümüş üzdü. Gümüş gümüş üzdü. Kimsin sen? Piatti. Sol taraf. İstemiyorum seni ya. Üyeleri ekleyelim ama bakalım. Bir tane daha açacağım. Gerçekten ihtiyacım var çünkü forvete. Forvetsiz olmaz. Belki daha güzel birini çıkarız ne şey İbra'dan. Kim bilir. Hadi bir tane daha açalım. Bunlardan siyah top çıkarırsam mükemmel oyuncu gelme ihtimali çok yüksek. Siyah topta bastım, hadi bakalım. Ama gümüş değil, altın istiyorum ya. Ha, tamam, 76'lık ismini bile okuyamıyorum ben bu adamın. <laughs> Neyse, takıma ekleyelim. Nereye ekleyelim? Şuraya. Oo, takım ruhumuz 90 oldu. Güzel. Neyse o zaman arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla myclub istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.